Deniz, geceleri uykuya dalamayan bir kadındır. Her gece gözlerini kapattığında, aynı karanlık kabusla karşılaşır. O kabusta, korkunç bir ev, karanlık koridorlar ve içindeki bir varlık vardır. Ne zaman uyusa, o eve girer ve o korkunç hisleri tekrar tekrar yaşar. Her seferinde, uyanınca kalbi hızlı hızlı atar ve üzerinde bir soğuk terle uyanır. Bir gün, Deniz bu duruma son vermek için bir hoca aramaya karar verir. Yaşlı bir kadının rehberliğiyle, tanınmış bir medyum olan Hoca Zeynep'e ulaşır. Zeynep, Deniz'in derdini dinler ve ona kabusunun kaynağını bulması gerektiğini söyler. O gördüğün ev, senin geçmişinle bağlantılı. O eve gitmelisin, der Hoca Zeynep. Hoca, Deniz'e bir tılsım verir. Bu tılsım seni koruyacak. Gittiğinde yanına almayı unutma, diye uyarır. Deniz, evin nerede olduğunu bildiğinden, ilk fırsatta yola çıkar. Merakla karışık bir tedirginlikle, hocanın tarif ettiği eve doğru yürür. Ev eski ve harabe görünmektedir. Kapısı hafif aralık, içinden ince bir rüzgar geçiyor gibi olur. Deniz derin bir nefes alır ve içeri girer. İçerisi beklediği gibi sessizdir. Duvarlarda peeling yapmış boya ve yerler topraktandır. Ama hiç tuhaf bir şey yoktur. Deniz, içindeki korku hissini hafifletip evde biraz dolaşmaya karar verir. İlk ziyareti sırasında, tılsımı cebinde saklamaktayken, hissettiği farklı bir huzurla evin tüm odalarını dolaşır. Kapıları açar, pencereleri aralar. İçeride zaman durmuş gibidir ama bir şeylerin değiştiğini hisseder. Sanki kapının hafif gıcırtısı ona bir şeyler fısıldar. Uzun zamandır belki de unuttuğu bazı anılar canlanır. Eve döndükten sonra, birkaç gün boyunca kabus görmez. Bu ona bir umut verir. Ancak, birkaç gün sonra ikinci kez aynı evi ziyaret etmeye karar verir. Sanki yeni bir çözüm bulmuş gibi heyecanlıdır. Ama bu kez Hoca Zeynep'in verdiği tılsımı unuttuğunu fark eder. Evin yolunda yürürken, üzerindeki korku ve huzursuzluk tekrar hissetmeye başlar. İçeri girerken, korkarak tılsımı unuttuğunu düşünür. Ev yine aynı şekilde sessizdir ama bu defa içeri girdiğinde bir şeylerin yanlış olduğunu hisseder. Kapılarını kapatıp derin bir nefes alır. Sıkışmış bir karanlık odanın içindeymiş gibi hisseder. Ama bu kez içeri girdiğinde aniden kapılar üzerine çamurdan kirlenir ve karanlık bir duman çıkar. Deniz, nefes almakta zorlanırken içindeki korku tekrar uyanır. Hafif bir uğultu duyar. O an, gözleri karanlık köşelere doğru kayar. Bir varlık orada duruyordur. Korkudan donup kalır. İçinde bir korkuyla kıpırtı hissetmektedir. O an elindeki kapı çantasında görmekte olduğu tılsımın etkisizleştiğini hisseder. Varlık yavaş yavaş ona doğru yaklaşırken, kalbinin hızla atması Deniz'i daha da korkutur. Birden, evin içindeki duman daha da yoğunlaşır ve Deniz hemen geri dönmeye çalışır.
Fakat kapılar birer birer kapanmaya başlar. Geri kaçamamak, bir tuzağa düşmüş gibi hissetmektedir. Varlık daha da yakınlaştıkça, Deniz'in aklına Hoca Zeynep'in sözleri gelir. Korkma, eğer kalbindeki cesaretle yüzleşirsen bunu aşabilirsin. O an bir karar verir. Geri adım atmak istemez. Dumanın içinden geçip varlıkla yüzleşmeye karar verir. Derin bir nefes alır, daha önce hissetmediği bir cesaretle karşısına dikilir. "Sen kimsin? Neden beni korkutuyorsun?" der yüksek bir sesle. Varlık bir an duraklar. Deniz'in cesareti karşısında bir değişim hisseder. Duman yavaş yavaş dağılırken, Deniz'in bakışları varlığın gözleriyle birleşir. O an anlar ki, bu varlık aslında onun bilinçaltındaki korkularıdır. Kendisine bir haksızlık yaparak kaçmayı değil, yüzleşmeyi seçmiştir. Bir anda evin içindeki karanlık yok olmaya başlar. Deniz, bu kabus döngüsünden kurtulmuştur. Hemen dışarı çıkar ama ev hemen ardında kapanır. Hoca Zeynep'in tavsiyesi ona yeni ve güçlü bir bakış açısı kazandırmıştır. O, artık geçmişiyle barışmış ve kabuslarından kurtulmuştur.